Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün Fanny oynuyoruz sıralı modda. Bakalım video 100 like geçerse yarın yeni video gelir biliyorsunuz ki. Çünkü kanalın algoritması kötü etkilenmesin diye videoya like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden sağ olun. Evet, Blue buff'ımıza doğru gidebiliriz yavaştan başlayarak saldırı hızını. Tabii ki de ilk önerilen yapıyoruz. Blue buff'ımızın orada takım sohbetini kapatacağız. İlk önerilen 7 deniz yaparım. Bu el de büyü ayakkabısı çıkarım muhtemelen. Evet, büyü ayakkabısı çıkarım. Büyü savunmalı ayakkabı yani. Sohbetleri yavaş yavaş kapatalım. Büyü savunmalı ayakkabıyı çıkarım. Daha sonra da dediğim gibi 7 denizde zaten çıkmış bulunurum o esnada. Zırh delmeye çıkarız. Evet, Blue'dan başlamışlar ama Franco'ya dikkat edelim.
Sadece az gelişmiş antrenman botları.
Dur. Ne yapıyorsun?
Kocası onun hakkında %68 zihinsel engelli olduğuna dair bir rapor çıkartmıştı.
Oğlum ne yaşıyorsunuz? Ne içiyorsunuz? Allah Allah. Herif beni rahatsız etmek için var ya, gerçekten ölümü göze aldı. Ölüyor. Ölecek de yani. Tamam, ben giderim. Şuradan ben rahatsızlık vermeye başlayayım. Oo, güzel. Akdeniz alacağım ama bir gülme atıyor. <laughs> Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Merhaba, merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gel, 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 gel. Bir kere kaçtı, bir kere çektik. Gidelim. Kaçtı derken yani Vali benim önümden kaçtı.
Mükemmel olmanın
Ama hemen geleceğim, hemen geleceğim. Beni bekleyin, beni bekleyin. Abi sakın ölmeyin. Dur, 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 dur. Orada savaşı devam ettir, savaşı devam ettir. Çok hızlı şekilde enerji doldurdum. Ta savaş geriye püskürtüldü. Ama red buff'ına tabii ki de geri bulaşacağım. Çünkü biliyorsunuz ben oradan karlı çıkmadım ve kar çıkartmaya çalışmam gerekiyor. Selamun aleyküm. Pençem yok. Bekle beni, bekle beni. Şöyle aldım. Çok iyi. Gel bakalım. Lan kim itti seni o tarafa? <laughs> Koçum kendine iyi bak. Hemen çık. Güzel. Oh, birazcık yorucu oldu orası ama değdi. Yedi denizi çıkıyoruz tabii.
Biz aspirantlar insanlığın
Savaş halen devam etmekte. Geliyor Franco. Güzel. Çok iyi. Franco dayak istiyorsun. Geliyorum o zaman. Dur. Şöyle. Böyle. Güzel. Tamam. Bizim tank yalnız güzel. Bilinçli. Oğlan bilinçli gerçekten sezdi ve geldi. Helal olsun. Alucard halen dayak istiyor ama ben dayak maalesef atamayacağım çünkü blue buff'ım yok. Blue buff'ımın olmadığının işaretini şöyle bir verelim. Hemen yengeç, daha sonra da ormanlara döne döne blue buff'ımıza gideriz. Güzel bir şekilde kastık bence. Hele o ikinci kill benim için çok iyi oldu.
Tüm insanlığın inancını omuzlarımızda taşıyoruz.
İyi olur oyun başı kill almak ya. İlk blue'umu alacağım. Savaşlara devam edeyim. Sizi de sıkmayayım. Ormanı ben daha fazla dönerim normalde ama seyir zevki sıkıcı olmasın diye açıkçası o kadar orman dönmüyorum ve kaplumbağa almıyorum.
Her şey
Asıl mesele bence benim için bu. Size de bunu açıklamış olayım. Mesela yeşil üstteki ormanı almadım. Franco'ya gidiyorum.
En ağır sorumluluk İşim bitti.
Güzel. İlk başta yeşil üstteki ormanı alırdım yoksa. Oğlum benim base'im niye bozuldu?
Havada süzülme hissi.
Alt tarafa gideceğim.
Ne harika ama.
Hemen geleceğim. Hatta var ya, red buff alayım da öyle geleyim. Red buff'ımı alayım. Red buff da boş boş yatmasın, en azından hani ormanı çok hızlı aşırı dönmesem de sıkıcı olmasın diye red buff'ları veya blue buff'ları alayım.
Tetikte kalın. Terinia'nın her zerresi tehlikeden ibaret.
Yetişeceğim size ama yetişeceğim. Beni bekleyin, bekleyin. Birazcık sabır. Güzel. Oğlum bizimkiler değişti lan. <laughs> Helal olsun. O zaman bunu alabiliriz. Herkes buradayken, herkes buradayken gel. Yoksa gerçekten yani buna el sürmezdim.
Elbet bir gün Terinia'dan çıkmakla özgür olacağız.
Yetişemedik TF'ye. Şöyle yapalım. Bunu da parça parça. Şimdi TF yok ama az sonra gelirler.
Seryük öğrencileri her daim kuralları bilir.
Neredesiniz? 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 Dur. Beni görmüştür bizim ADC.
Amacım yalnızca birincilik için yarışmak değil.
Abi Bloom bitmeden kesmemiz lazım. Bloom bitiyor bak. Bloom bitti. O zaman var ya. Dur.
Hey, benimle bir iki antrenmana ne dersin?
Ben gideyim ya. Buradan bize iş çıkmayacak. Tankı gelmeseydi keserdik ama tankı geldi maalesef.
Asıl test başlamak üzere.
Bloom'u alıp tekrar geleceğim.
Hazır mıyız?
Merak etme, onu keseceğiz. Onu tabii ki keseceğiz. Kesmemiz gerekiyor. Bizim Lila gank atıyor oraya ama aşağı tarafta da olaylar var. Ben aşağı tarafa gideyim. Lila o üste gittiği için şöyle şunu şu yapayım.
Antrenmanıma odaklanmam gerek.
Kaçtığını gördüm. <laughs> Gel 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 gel. Lila niye döndün? Ben sen gidiyorsun diye şey yaptıydım ama neyse.
Mükemmel olmanın sırrı sürekli antrenman yapmaktan geçer.
Yoksa ben ADC'ye gidecektim. Sen keşke aşağı TF'ye çıksaydın. Birimizden birisi birisini bir grubu düşürürdü bence. Dur. Buradan bu zincir mincir atar bulaşır da.
Tetikte kalın.
Beni bekle bak. Yetersiz mana.
Terinia'nın her zerresi tehlikeden ibaret.
Bekle. Keseceğim. Zırh delme ilk önerilen yaptım. Keseceğim abi. Ulti gelinceye kadar ki enerjim yeter benim. Bekle. Beni birazcık bekle. Az bir şey vuramaz mısın ya? O kadar mı?
Uçsuz bucaksız işim bitti.
Kes. Çok iyi. Güzel. Planlı projeli bir şekilde hareket ettik ve ADC'lerini düşürmüş olduk. Ama Alpa tekrardan yalnız kuleyi itmeye başladı. Alpa'ya hemen yetişmem lazım.
En güçlü aspirant en ağır sorumlulukları ve ben buna hazırım.
Daha sonra da Vali. Dur. Gel bakalım.
Elbet bir gün Terinia'dan çıkmakla özgür olacağız.
Köz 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 köz. Abi bu kahramanlar niye <laughs> komik oluyor lan? Bana hero'ların ölmesi gerçekten komik geliyor ya.
Her şey bittikten sonra hayatlarımızın ne kadar mutlu olacağını hayal edebiliyorum.
Evet, Blue Buff, Blue Buff, Blue Buff. Kaplumbağaya da bizimkiler toplanırsa. Güzel. Tankı kurtarma operasyon. Hemen çık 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 çık. Aferin. Hadi bakalım. Kendine bak. Sen de beni yardımlarınla kastırdın oyun başı birazcık.
Geride gidecek vaktim yok. Antrenmanıma odaklanmam gerek.
O yüzden seni yem etmedik. Karşı ormancı da bu hususla bir kere daha düşmüş oldu. Karşı ormancının artık beli doğrultması aşırı aşırı zor. Anca bizim deli gibi oynamamız <laughs> lazım bir anda. Satıp satıp. Anca o zaman bir ihtimal var.
Selyük öğrencileri her daim kuralları bilir.
Şurayı tut. Tut tut. Ben bir savaşıp geleceğim. Dur. Odaklanacağımız kişi belli. Şu tabii ki de. Güzel. Tankı boş ver abi. Gel bakayım. Şimdi sıra sana gelebilir. Bak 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 nasıl fare gibi <laughs> sıkıştı kapalı. Ne oldu lan? Abi gerçekten oyun başı yaptığın hareket halen aklımda yani. Ne gerek ne gerek. Oo. Güzel çık. Red buff'ımız çıkmış yine. Aşağıda yine güzel tatlı savaşlar dönmeye başladı ama. Ama ben oraya gidinceye kadar savaş biter. Bizimkiler geri çekiliyor artık. O yüzden gitmeye gerek yok. Şöyle gidelim. Şimdi bunun Bruno'su nerede acaba?
Biz aspirantlar insanlığın sonu bulduk.
Bruno'yu bir kere düşürdük. Bu kadar geri ve dikkatli oynamaya çalışıyor ki olan.
Pes edemeyiz.
Karşıda dur. Şöyle güzel. Bak mesela Bruno 0-2 olmasına rağmen karşıdaki en iyi oyuncu Bruno. Kendisi satmıyor.
Ender'lar mı?
0-2 skoru 0-2 diye asla kötü diyemeyiz yani.
<laughs> Onlar sadece az gelişmiş antrenman botları.
Biz çullanıyoruz kule altına. Şu an karşının en iyi oyuncusu, net altını çiziyorum. Karşının en iyi oyuncusu diyorum. Bruno.
Keşke tüm bunlar sadece kötü bir rüya olsaydı.
Bizimkiler kaplumbağaya saldırıyorlar. Bak. Karşıyla TF'de. Yetişirim. Dur. Şunu alacağım önce. Tamam güzel. Gel bakayım. Şöyle güzel. Sen de öl bakayım. Evet bizim açılar yine yediler. Hemen buradan şuraları itmeye devam edelim.
Topraklarımızı ne pahasına olursa olsun korumalıyız.
18'e 3 zaten 10'u bende. Ben olmazsam 8'e 3 olurdu. Kill az dönermiş bu maç. Dur. Burayı hemen iteceğim. Çünkü gold'unu da almak istedim. Bir yandan da minyonlarımız önde dursun. O kuleyi de açalım.
Tüm insanlığın inancını omuzlarımızda taşıyoruz.
Çünkü üst tarafa bakın. Bizim minyonlar girişi yaptı. Altı da hazır edelim. Hazır edelim. Hazır.
Topraklarımızı ne pahasına olursa olsun korumalıyız.
Dur bakayım. Birazcık açılsalar keseceğim de hepsini. Açılmıyorlar. Hepsi mi geri oynuyor ya? Bruno gibi. Bruno aşırı geri oynuyor da. Bunların takım arkadaşlarını da ancak kule altı çullanmanız lazım.
Havada süzülmek. Ne harika.
Alpa harici pek açıldığını görmedim. Bir de tank bir hastalıklı hareket yaptı. <laughs>
Amacım yalnızca birincilik için yarışmak değil.
Bizim erken Lord'a ihtiyacımız olabilir bu el. Erken Lord'la bitirilebilecek kapasitede bir maç.
Keşke tüm bunlar sadece kötü bir rüya olsaydı.
Gitsin onu bırak ya. Ben şuradan Bloom'u alayım da ondan sonra çullanalım. Bence rakibe. Oo bak onun topluluğun hepsi var ya, çıkıp savaşsa ne kadar güzel olur benim için.
Bucaksız bir dünyaya doğru.
Hepsi ölür, hepsi. Satmış derim yani, sattılar derim. Hadi yok mu savaşacak bir alan? Tank mank da olur yani, yakalayabilirseniz. Açılmayacaklar abi muhtemelen bunlar.
Gevezelik için vaktim yok. Antrenmanıma odaklanmam gerek.
Gerçekten dikkatli oynamaya çalışıyorlar bu saatten sonra. Nasıl bak hepsi beraber. Ama bizim de alacağımız tek şey Lord maalesef.
Teknik takımın Serenia'nın her zerresi tehlikeden ibaret.
Ha, görünmezlik mi bastın? Dur boşa gitmesin. Tank çok önden sıkıştırıldı yine derken ışınlanı varmış. Oo çok iyi. Hiç yapar mı ki diye beklemediydim bunu. Güzel güzel güzel. Benim enerji offside. Ben çıkıyor. Güzel abi. Ne oluyor lan? Hepsi gitti. Oradan maç bitmez ama. Şöyle bir iki daha görüş ve kıskaçlık yapalım. Blue'yu falan alalım.
Ben hep öğrencileri her daim kuralları bilir.
Ondan sonra Lord alalım. Lord'a Lilia dalmaya başladı. Yetişeceğim. Umutsuzluk çıkacağım. Teklemeye devam edeyim rakibi. Kasmadı, kasamadı, kastırtmadık. Ormancısını özellikle.
Her şey bittikten sonra hayatlarımızın ne kadar mutlu olacağını hayal edebiliyoruz.
Tek atmaya da devam etmek istiyorum. Pencem hazır. Bu geldi. Sıkıntı yok ama yine sattı. Satmadı, denedi.
Asıl test başlamak üzere. Hazır mısın?
Öldün ki. Şöyle öldüreyim seni. <laughs> Geliyorum hemen. Kendimi yenileyim. Enerjimi. Zaten Blue üstümde var. Kendi Blue'mu da almayacağım. Hemen direkt uçacağım yanınıza.
En güçlü aspirant en ağır sorumlulukları üstlenir.
Altı yetiştiremem. Alt geride kalmış.
Ve ben buna hazırım.
Altla uğraşmak istemiyorum vallahi. Şuradan şuna saldırabiliriz ama. Güzel. Şöyle şuna da ulti. Tamam. Gittiği kadar. Korkutmak maksat. Geri geleceğim. Bekleyin beni.
Mükemmel olmadan sürekli antrenman yapmaktan yeter.
Hemen geleceğim. Bloom almayacağım yine. Gerek yok. Çünkü yenemezsek hani kendi Bloom'u dönüşte alırım. Ve Blue'suz kalmam, en azından savunma yaparım. Bizim minyonlar gelirken Bruno'yu oyalayayım mı? Buradayım. Bana vur, bana vur, bana vur, bana vur. Güzel. <laughs> Yeter. Bu kadar oyalama yeter ama işe yaradı.
Pes etme Feni, pes etme.
Gördünüz mü? Ya zaten ben oyalamasam da bitirdik yani. Rahat bitirdik. Orada ama daha rahat bitirdik. Kendinize iyi bakın. 100 like geçerse yarın yeni video gelir kardeşlerim. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.